Merhabalar arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle sekizinci sınıf Fen Bilimleri kitabı sayfa yüz yirmi altı, yüz yirmi yedi, yüz yirmi sekiz ve yüz yirmi dokuzu işleyeceğiz. Konumuz Türkiye'de kimya endüstrisinin gelişimi. Sizce aşağıdaki görsellerde verilen ürünlerin üretiminde hangi sanayi kollarının katkısı vardır? Yukarıdaki görsellerde verilen ürünler kimya endüstrisinin ürettiği veya kimya endüstrisinin üretimine katkı sağladığı ürünlerdir. Geçmişten günümüze Türkiye'de kimya endüstrisinin gelişimi nasıldır? İlk önce temizlik maddeleri ve barut üreten işletmeler kurulmuştur. bin dokuz yüz on bir ilk çimento fabrikası açılmıştır. bin dokuz yüz on sekiz ülkemizde Kimya Enstitüsü ilk mezunları diploma almıştır. bin dokuz yüz yirmi birde makine ve kimya endüstrisi kuruldu. bin dokuz yüz yirmi üç şeker fabrikası açıldı. bin dokuz yüz otuz beş Paşabahçe Cam Fabrikası açıldı. bin dokuz yüz otuz sekiz Gemlik Suni İpek Fabrikası açıldı. bin dokuz yüz otuz dokuz ilk suni gübre fabrikası Karabük Demir Çelik Fabrikası bünyesinde açıldı. bin dokuz yüz kırk beş İzmit Kağıt Sanayi açıldı. bin dokuz yüz altmış iki Kütahya Azot Sanayi açıldı. bin dokuz yüz altmış yedi Bandırma Borik Asit ve Boraks Fabrikası açıldı. bin dokuz yüz yetmiş beş Mersin Soda Fabrikası açıldı. bin dokuz yüz seksen beş İzmir Aliağa Petrokimya Fabrikası açıldı. iki binli yıllarda küçük ve orta boy fabrikalar açılmıştır. Kimya endüstrisi sayesinde üretilen ürünler şunlardır: Temizlik ürünleri, gübre, ilaç, kozmetik ürünler, çimento, boya, plastik, cam, seramik ve elyaftır. Kimya sektöründe ithal ürünlerimiz şunlardır: Madeni yağ, plastik ürünleri, inorganik kimyasallar, organik kimyasallar, eczacılık, kauçuk, kozmetik, boya türleri. Kimya sektöründe ihraç ürünlerimiz şunlardır: Temizlik ürünleri, kimyasal gübreler, boya ürünleri, eczacılık ürünleri. Kimya sektöründeki ihracat ve ithalat rakamlarının üç yıllık değişimine baktığınızda Türkiye'deki kimya endüstrisinin gelişimi ile ilgili ne söyleyebilirsiniz? Kimyasal yakıtlar ve eczacılık ürünleri açısından çok fazla ithalat yaptığımızı ve bunun da bizi dışarıya daha çok bağımlı hale getirdiğini, Tabloda eczacılık ürünlerinin hem ithalatının hem de ihracatının azaldığını fark etmişsinizdir. Sizce bu durumun sebebi ne olabilir? Bu durumun sebebi ülkemizin kendi içerisinde üretiminin artması ve ihtiyaçlarının daha çok karşılayabilmesine bağlarız. Tabloda bazı kimyasal ürünlerin üç yıllık süreçte hem ithalatının hem de ihracatının azaldığını fark etmişsinizdir. Sizce bu durumun sebebi ne olabilir? Ham maddesinin ülke içerisinden karşılanmaya başlaması sonucunda ithalatın azaldığını görürüz. Ürünlerin artık ülke içinde işlendiği için ihracatın azalması da mümkündür. <clears throat> Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.